Bugün toprağa verildi Narin ama kim, neden, nasıl öldürdü hala belli değil. Soruşturma kapsamında yirmi dört kişi gözaltında. Gözaltındakiler arasında annesi, babası ve iki abisi de var. Sorguları devam ediyor. Ortaya çıkan ifadeler de var. Şimdi dönelim Diyarbakır'a. Haber Global muhabiri Sercan Bilgi bizi o noktada bekliyor. Sercan, konuya dair ayrıntıları senden alalım.
Tüm şüpheli oklar Sinem Danacı, amca Salim Güran'ı gösteriyor aslında. Dün yapılan gözaltılar sonrası ve alınan ifadeler sonrasında amca Salim Güran tutuklu bulunduğu cezaevinden çıkartılarak sorgulanmak üzere, bir kez daha sorgulanmak üzere emniyete götürüldüğünü altını çizmiş olalım. Özellikle sabah saatlerinde emniyette, düzeltiyorum savcılıkta yapılan e, sorgu işlemlerinde gözaltına alınan bir kişi, bir şüpheli verdiği ifadeler o bir o, önemli, bir o kadar da çarpıcıydı. E, iddialara göre e, Salim Güran'ın yanında tarlada çalışan bir işçi e, muhtar Salim Güran'ın e, kendisinin yanına gelerek battaniye sarılı cesedi gömmek için kendisine para teklifinde bulunduğunu iddia etti. Bu çok çarpıcı bir iddia. Yine iddialar doğrultusunda konuşacak olursak aynı şüpheli kendisine para teklifinde bulunan Salim Güran'ın o teklifini kabul etmediğini, sonrasında muhtar Salim Güran yani Narin'in amcası o şüpheli isim e, silahla kendisini ve ailesini tehdit ettiğini iddia ederek o battaniyeye sarılı çuvalı e, derenin kenarına götürerek gömmek zorunda kaldığını itiraf ettiği yönünde iddialar var. Bunlar savcılık tutanaklarında olduğuna dair bir iddia var, bir bilgi var. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım ama resmi kanallardan, resmi kaynaklardan bununla ilgili şu ana kadar yapılmış bir açıklama yok ama bu günün en çarpıcı iddiasıydı. Yani devam eden soruşturmayı aydınlatacak, nihayete erdirecek önemli bir gelişme olarak da önümüze çıktığını ifade edelim. Ama hala sorularda, akıllarda bir soru işareti: Narin neden ve niçin öldürüldü? Aslında artık kim tarafından öldürüldü yavaş yavaş açığa çıkmaya başladı ama sebebi bilinmiyor. Sebebinin açığa çıkması için soruşturmanın tamamlanması gerekiyor. Bugüne gelecek olursak, yani bulunduğumuz yerde bizler şu anda e, kabristandayız, e, Tavşantepe mezarlığındayız. Ve Narin Güran'ın cansız bedeni yaklaşık iki saat önce sonsuzluğa uğurlandı, toprağa verildi. Aytaç Atasoy ekranlara getirsin, bizler de detayları paylaşmaya devam edelim. Narin on dokuz günün sonunda maalesef cansız bir şekilde e, ulaşıldı Narin'e. Şu anda mezarı başında komşu köylerden onu e, merak edenler e, yine mezarı başında ziyaret ediyor. Çiçekler bırakıyorlar, dua ediyorlar.
Bugün bilindiği üzere iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk günü Narin de okula gidiyordu. İkinci sınıf öğrencisiydi. Eğer Narin bugün yaşıyor olsaydı, eğer o caniler o minik Narin'i hayattan koparmasaydı Narin bugün arkadaşlarıyla birlikte okulun bahçesinde oynuyor olacaktı, koşuyor olacaktı. Ancak cani veya caniler Narin'e işte bu mezarı reva gördüler. Maalesef o gencecik kız, e, o gencecik küçük, küçük çocuk e, canilerin e, kötü emelleri sonrasında hayatını kaybetti, e, katledildi Narin. Onu da belirtelim. Soruşturma devam ediyor. Gelişmeler var ve kısa bir süre içerisinde e, umut ediliyor ki Narin'i hayattan koparan o canilerin açığa çıkması ve en ağır şekilde cezalandırılması e, bekleniyor. Onu da belirtmiş olalım. Çok sayıda basın mensubu takip etti bugünkü cenaze e, törenini. Onun dışında az önce gerçi Esma Murat söyledi. Bizler bir kez daha e, ifade edelim. Adli tıp raporundan gelen Narin'le ilgili ön otopsi raporu açıklandı. Aslında önemli bilgiler vardı. on iki saat sürmüştü Narin'in otopsi işlemleri ve on iki saatin sonunda o e, örnekler alındı ve e, Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. doksan bir ayrı yerden Narin'in vücudunun doksan bir ayrı yerinden örnekler alındı, bulgular alındı, deliller alındı ve işte o deliller bir kısmı İstanbul'a, bir kısmı da Diyarbakır Adli Tıp Kurumu'nda inceleme altına alındı. Yine kriminal laboratuvarlarda incelenen bulguların olduğunu ifade edelim. Tekrar altını çizmekte fayda var. Özellikle sürüntü örnekleri, biyolojik, kimyasal ve diğer örneklerle birlikte birçok e, delil İstanbul'a gönderildi. Onun dışında istismar dahil her türlü suçu ortaya çıkaracak bir şekilde örnekler alındığının da altını çizmiş olalım.